1 Ocak 2026'dan herkese selamlar. Umarım bu yıl hepimize mutluluk, bol bereket, şans ve bütün umutlarımızın gerçeğe dönüştüğü bir yıl olarak gelecektir. Bu vesileyle ben de uzun zamandır ertelediğim, aklımda olan ama gerçekleştiremediğim podcast kanalımın ilk bölümünü çekmeye karar verdim. Evet, tekrar hoş geldiniz. Herkese tekrar merhabalar. Ben Hazel, şu an 32 yaşındayım ve Kanada'da yaşıyorum. Bu girizgahtan da anlayacağınız üzere Türkiye'den Kanada'ya tek başına göç etmiş, daha sonra eşini getirmiş bir kızın başına gelenler, gelmeyenler, gelmesini umdukları içsel yolculuğu ve diğer konular olarak devam ediyor olacak. Tabii ki sizlerin de sormak istediği konular olursa yol haritamızı beraber şekillendirebiliriz. Ben bugün benimle tanışmanız açısından size bu yolculuğa çıkış hikayemin en başını anlatmak istedim. Bu hem birbirimizi tanımamız açısından hem de benim içsel yolculuğumu anlamanız açısından güzel bir bölüm olacak diye düşünüyorum. Eğer hazırsanız hemen hikayeme başlıyorum. Ben lise 2. sınıftan itibaren turizm sektöründe çalışmaya başladım. Hepinizin bileceği üzere eğer bir meslek lisesinde okuyorsanız sizden 2. ve 3. sınıflarda staj yapmanız beklenir ve ben de bu anlamda turizm meslek lisesi öğrencisi olduğum için bir otelde çalışmaya başladım. Çalışma hayatım boyunca da her zaman elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Kazandığım parayı hep hak etmeyi amaçladım. Her zaman adil, şeffaf ve eşit fırsatların olduğu ortamlarda çalışmayı benimsedim ve açıkçası bu anlamda gerçekten çok şanslı bir insandım. Çünkü bunlar zaten benim kendi kişiliğimle de birebir bağdaşan özelliklerdi. Bu anlamda kendimi olmam gereken yerde hissettiğim için de turizm sektöründe kalmaya karar verdim. Hemen ardından liseden mezun oldum, üniversiteyi okudum ve yine sektörde çalışmaya devam ederek, yükselerek satış pazarlama departmanında çalışmaya başladım ve birazdan size anlatacağım hikayede artık orta kademe yönetici pozisyonunda çalıştığım bir dönemdi. Öncelikle şundan bahsetmeliyim. İlk çalışma deneyimim söylediğim gibi lisede olduğu için 15-16 yaşlarındaydım. Yani hepinizin bileceği gibi aslında karakterimizin esas mayasının ortaya çıkmaya başladığı dönemler tam olarak bu yaşlardır ve bu son anlatacağım hikayem ise yaşadığım zaman 28-29 yaşlarındaydım. Yani Covid dönemine yaklaşık olarak tekabül ediyor efendim. Hazırsanız devam ediyorum.
Son çalıştığım iş yerimde ne yazık ki bu durum birazcık daha ters bir hal almıştı. Şöyle söyleyebilirim. Bazı durumlarda fırsatların insanlara eşit dağıtılmadığını, daha çok kişisel ilişkilerle yürüdüğünü gözlemleme şansım oldu ve şunu hissetmeye başladım ki kendi değerlerimle içinde bulunduğum ortamın işleyişi birbirleriyle ne yazık ki uyuşmuyorlardı. Söylediğim gibi bu durum da aslında bazı çevremdeki kişilerle arama mesafe girmesine sebep oldu. Bunun sadece iş ortamıyla sınırlı olup olmadığını düşünmeye başladım. Tabii ki hatırlarsınız ki Covid süresince evde kendi başımıza epey bir uzun süre kalma fırsatımız olmuştu. Birçoğunuzun nefretle hatırladığı o yıllar benim kendi içsel yolculuğuma aralanan bir kapı olduğu için aslında benim hala tebessümle hatırladığım yıllar olarak bende yerini alıyor. Şunu düşünmeye başladım. Acaba çok sevdiğim arkadaşlarımın yanında da ben %100 olduğum gibi ve şeffaf davranabiliyor muyum? Yoksa kendimi biraz daha filtreleyerek mi davranıyorum diye bir düşünmeye başladım. Başarılarımı paylaşırken bile yanlış anlaşılmaktan korkarak kendimi biraz daha frenlemeye başladığımı fark ettim ki bu benim kişiliğime gerçekten bayağı ters bir yapı. Çünkü ben genelde düşündüğünü konuşmakla tanınan bir insanım. Tabii ki bu da şöyle bir soruyu doğurdu. Benim için doğru ortam nasıl bir yer olurdu? Bunun arkasından da en doğal, en samimi hissettiğim ilişkilerimi düşünmeye başladım. Bazı insanlar da Türkçe konuşurken daha frenli, daha kontrollü, daha dikkatli konuşurken başka dillerde konuştuğum arkadaşlarımla daha yalın, sade, filtresiz konuşabildiğimi fark ettim ve bu da bana kimliğimin bazı yönlerinin aslında daha farklı kültürel ortamlarda, daha farklı sosyal alanlarda daha da özgür ortaya çıktığını fark etmemi sağladı. Bu da aslında baktığınız zaman benim için kendi adıma, kendi gelişimim adına yaşadığım çok büyük bir aydınlanmaydı. Çünkü ben bu farkındalığı yaşayana kadar aslında genelde kendimi biraz suçlardım. Ama anladım ki sadece bulunduğum ortam bana göre uygun değildi. Tabii ki bu anlamda şunu da söylemek isterim ki büyüdüğüm ortamı eleştirmek kesinlikle değil amacım burada. Bana katılan her şey için minnettarım. Bugün bulunduğum yerdeysem büyüdüğüm ortam buna en büyük köprüdür. Fakat benim söylemek istediğim şey aslında kendimi daha dengede ve uyumlu hissedeceğim bir yaşam şeklini nasıl bulabileceğim konusuydu. Bu farkındalık hayatımda değişiklik yapmam gerektiğini hissettiğim ilk andı.
Ve bu farkındalık aşamasına gelecek olursak, öncelikle kendimden biraz daha bahsetmem gerekirse ben yapı olarak özel hayatımla ilgili konuların tanımadığım insanlar tarafından tartışılmasından pek haz eden birisi değilim. Zannetmiyorum ki birçoğunuz da bu durumdan hoşlanıyor olsun. Yani örnek vermem gerekirse günlük hayatta markette sırada beklerken medeni durumumun sorulması, bakkalda yaşadığım evin bana ait olup olmadığının tartışılması veya sadece manava 1 kilo <laughs> elma almaya gittiğimde dövmelerimin anlamlarının merak edilmesi gibi durumlar gerçekten bana kendimi çok huzursuz ve rahatsız hissettiriyordu. Bunun dışında henüz yakın olmadığım insanların bana ilk tanışmamız itibariyle sen şeklinde hitap etmeleri veya temas ederek benimle konuşulması da bana kendimi çok rahatsız hissettiriyordu. Tabii ki bu durumda şunu da diyebilirsiniz. Neden sana sen denilmesi seni bu kadar rahatsız ediyor diyebilirsiniz ama burada da şunu söylemek istiyorum. Bence biz insanlar olarak her şeyden önce birbirimize asgari bir saygı çerçevesinde yaklaşmak zorundayız. Ve bunun da ilk başladığı alan diyalog. Eğer diyaloglarımızı saygı çerçevesinde başlatamıyorsak zaten kuracağımız ilişki bağının da sağlıklı olmayacağını öngörebiliriz diye düşünüyorum. Bu anlamda da kendimi sürekli olarak tedirgin hissettiğim bir ortamda bulunmuş oluyorum netice olarak. Çok uzatmak istemiyorum ama özetle şunu söyleyebilirim. Tabii ki bu insanların soruları veya benimle ilgili konuşmak istedikleri ya da bu yakınlık göstergeleri daha doğrusu eminim herkesin çok içten, samimi ve iyi niyetle yaptığı şeylerdir. Buna kesinlikle bir itirazım yok. Ancak bu benim yapım. Yani yapım gereği bu tür kişisel sorular beni gerçekten çok rahatsız ve huzursuz hissettiriyordu. Ayrıca insanların bazı konularda ortak bir noktada buluşmakta zorlandığı, öz eleştirilerin çok yaygın olmadığı ve fikirlerin çok ciddi bir fanatizmle savunulduğu ortamlarda da içsel olarak çok yorulduğumu fark ettim. Elbette ben de mükemmel değilim, ben de herkes gibi sıradan biriyim ama ben bunun farkındayım ve kendimi geliştirmek için her gün gerçekten çaba sarf ediyorum. Aslında meselem tam olarak da bu. Çünkü insanların gelişime kapalı kalması bana gerçekten çok yabancı geliyor. Hiçbir şekilde kendinin yanlış olabileceğini düşünmemesi, daha iyisinin var olabileceğine inanmaması ve bu alanda adım atmaması benim çok sahiplenebildiğim bir mantık değil.
Bu nedenle yani bütün bu bilgiler ve düşünceler ışığında bir karar verdim. 19 yaşında gerçekleştiremediğim o şeyi yapacaktım. Yani göç edecektim. Bugün geriye dönüp baktığımda aslında bugün hala burada evet 3 yıldır Kanada'da yaşıyorum ama hala burada bir kalıcı oturumum yok. Bundan 1-1,5 ay sonra burada ne yapıyor olacağım konusunda hala net bir fikrim yok ama bütün bu negatif yanlara rağmen bugün geri dönüp baktığımda hala iyi ki yapmışım diyorum. Çünkü burada edindiğim dostluklar gerçekten paha biçilemez. Burada en yakın arkadaşım Çinli. Aile saydığımız dostlarımız İranlı. Şu an hem ev sahibim hem de en yakın arkadaşlarımdan birisi olan çok güzel Hintli bir hanımefendi. Ve gerçekten bana burada kendimi evimde gibi hissettiren onlarca insan dost edindim kendime. Şunu söyleyebilirim ki yurt dışında yaşamış herkes mutlaka bilir. Bazen kimsenin imkanı kendine dahi yetmez. Çünkü burada kira ödemek zorundasınızdır. Faturalarınız sizi bekler. Göçmenlik bürosuna ödenecek belli başlı miktarlar vardır ve bunları geciktirmeniz söz konusu dahi değildir. Gibi gibi nedenlerden dolayı aslında maaşınız size gelir ve gider. Bu nedenle insanların kendilerine dahi yetmeyecek imkanları olmasına rağmen bir şey olduğunda size iyi misin diye soranların etrafınızda olması, size uzanan sorgusuz sualsiz bir elin bulunması veya gerçekten dertleşmeye ihtiyacınız olduğunda içinizi filtresiz bir şekilde döktüğünüz zaman ertesi gün bunun size bir koz olarak dönmeyeceğinden emin olmanız gerçekten sizi konforda tutan özelliklerdir. Evet, bugünkü konumuz bu kadardı. Son 3 yıl benim için gerçekten çok zordu. Hem duygusal hem finansal anlamda. Ancak benim için bu içsel arayışımın sonlandığı, hemen hemen sonlandığı diyeceğim bir dönem oldu. Ve zor da olsa kendimi tanımama gerçekten çok büyük yardım oldu. Şunu söylemeliyim ki bence herkesin hayatında en azından bir defa deneyimlemesi gereken bir özgürlük bu. Tabii ki burada size de bir soru doğuyor. Az önce de söylediğim gibi burada henüz bir kalıcı oturumum yok. Belki de buradan bir süre sonra taşınmam gerekecek ya da ülkeme geri dönmem gerekecek. Sizce bu yaptığım doğru muydu? Sizce Türkiye'de kalıp kendi konforumu daha da sağlamlaştırıp orada bir yaşam mı kurmalıydım? Yoksa siz de benim yaptığım gibi bu riski alıp başka tanımadığınız bir ülkeye gidip hiç tanımadığınız insanların arasına karışıp kendinizi yeniden bulmaya çalışır mıydınız? Lütfen bana bunu yorumlarda belirtin ve eğer sorularınız varsa da sormaktan çekinmeyin. Unutmayın, size anlatacak çok fazla hikayem var. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.